Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ım sev, sevdir, sevindir. Allah'ım ezdirme, üzdürme, imansız gezdirme. Allah'ım Mi'rac-ı Muhammedi hürmetine maddi ve manevi kemalata eriştir. Ötelerin ötesinden davet var. Cibril-i Emin cennette 40.000 Burak'ın arasında. Mahzun gözleri yaşlı bir Burak var. Soruyor Cibril-i Emin. Ben duydum ki son Nebi Resul-i Ekrem miraca çıkacak. İsterim ki onunla müştak olayım, ona müştak oldum, iştiyakım var. İsterim ki onunla şerefleneyim diyor. Hazreti Cibril bu gece senin gecendir Burak. Hatemül Enbiya miraca çıkacak. Cennet ipeklerinden bir yularla Hazreti Cibril aleyhisselam, Hazreti Mikail aleyhisselam, Hazreti İsrafil aleyhisselam 70.000 melekle Ümmü Hani'nin kapısında. Ümmü Hani'nin evi de Harem-i Şerif içerisinde. Resul-i Ekrem buyuruyor ki o güzellikte başka bir şey görmüş değilim. Burak şimşek gibi parıldayan ve şimşek hızında olan demek kelime olarak. Ve Resul-i Ekrem tam Burak'a binecek. Cibril-i Emin yularından tutmuş. Hazreti Mikail üzengisinden tutmuş. Hazreti İsrafil aleyhisselam Burak'ın arkasında teskin olsun diye bekliyor. Ama Burak bir huysuzluk ediyor. Hazreti Cibril, ey Burak, hani sen Resulullah'a müştaktın, hani onun aşkından ağlıyordun, nedir bu huysuzluğun sebebi? Ben Resulullah'ın bana söz verip mahşere giderken de bana binmesinin sözünü almak istiyorum. Ve Resul-i Ekrem söz diyor, ey Burak, ben mahşere giderken de senin sırtında gideceğim diyor. Ve Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem o günkü şartlarda bir ay gidiş, bir ay dönüş olan Mescid-i Aksa'ya bir anda, bir adımı, Burak'ın bir adımı gözün, ufkun alabileceği bir mesafede gidiyor. O hızla gidiyor. Ve Fahri Kainat Mescid-i Aksa'da Estaizu billah Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa'llezi barekna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves-semi'ul basir. Sadakallahul azim.
Allah'ımızın bütün işleri hayret edilecek işlerdir. Taaccüp edilecek işlerdir. Ve Allah Subhan kelimesiyle bu ayeti kerimeyle bu mucizeyi bize haber veriyor. Taaccüp edilecek şey, hayret edilecek bir şey. Halktan hakka giderken, yerden semalara uruc ederken hayret edilecek bir mucize gerçekleşiyor. Ve bir gece vakti, gece vakti, gece rahatlıktır. Habibin ezel ebed sultanına kavuşacağı, rahata kavuşacağı zamandır. Ve Allah Resulü muallak taşta, yerle hiçbir bağı olmayan o taşa kadem basıyor. O taşın üzerinden semalara doğru incilerle bezenmiş bir merdiven var. O merdiven ehli imanın ruhları kabzedilirken, ruh cesetten ayrıldığı zaman Resul-i Ekrem'in miraca çıktığı o merdivenle ruhlar semalara uruc edip gidiyor. Onun için mümin ruhunu kabzederken gözleri açık kalır, semalara bakar. O merdivenin güzelliğine göz takılır kalır. İncilerle bezenmiş ve Resul-i Ekrem o uruc merdivenin yanında melekler ona eşlik ediyor. Yanında Hazreti Cibril-i Emin var. Sidretül Münteha'ya varıyorlar. Sidretül Münteha'da Hazreti Cibril-i Emin bir adım dahi atarsam Allah'ın nurundan yanarım. Allah Resulü soruyor, ey Cibril, Allah'tan bir isteğin var mı? Hazreti Cibril-i Emin diyor ki, ya Resulallah, Rabbin huzuruna vardığın zaman, Rabbin huzuruna vardığın zaman şöyle bir talepte bulun ki, yevmi kıyamette ümmetin sırattan geçtiğinde ben kanatlarımı sırat köprüsüne yayayım, senin ümmetin meşakkatsiz köprüden geçsin. Rabbimden duam, isteğim budur diyor. Evet, İsra suresinin ilk ayetinde Subhan ile başladı. Leylen, gecenin bir anında, kısa bir süresinde, Fahri kainat miraca gidiş gelişinde ibrikten su boşalırcasına bu kadar kısa bir sürede gerçekleşti. Barekna havlehu. Neden Şam-ı Şerif'ten değil, neden Yemen'den değil, neden Kudüs'ten Fahri kainat miraca çıktı? Çünkü orası bütün peygamberlerin uğrak mekanıydı. Kureyşler diyorlardı ki eğer sen peygamber olsaydın Kudüs'ten bir haber getirecektin bize. Ve Allah'ımız Kudüs'ün topraklarını Fahri kainatın kadem-i şerifi paki ile şereflendirdi. Ve Allah onların etrafını, Kudüs-i Şerif'in etrafını mübarek kıldı. لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا. Bir kısım ayetlerimizi göstermek üzere Fahri kainat Hatemül Enbiya Muhammed'i davet ettik. Bir kısım ayetlerimizi لَقَدْ رَأَى مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى, yemin olsun, andolsun, kasem olsun, Rabbinin büyük ayetlerini Muhammed'e göstermek üzere Muhammed'i davet ettik. Kudret kaleminin cızırtısını işittim diyor. Cennetin o nezih manzaralarını gördüm. Cehennemdeki o azabı müşahede ettim diyor Allah Resulü. Bu büyük ayetleri görmüştü. Sonra Fahri Kainat buyuruyor ki nurlar içerisine itildim. Sonrası Kab-ı Kavseyn'e refrefe ile gittim. Yedinci semada bir topluluk gördüm. Melekler topluluğu gördüm. O melekler topluluğunun yarı vücudu ateşten, yarısı kardandı. Fakat ne o ateş o karı söndürüyor, ne o kar o ateşi eritiyor. Onların şöyle bir duası vardı o melekler topluluğunun. Allahümme elif beynel kulubi ibadikel müminine kema ellefte beynen nari ve selci. Allah'ım ateşle karı ülfet ettirdiğin gibi mümin kullarının kalplerini de birbirine karşı muhabbetle doldur. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Biset'in 12. senesinde, hicretten bir sene önce 52 yaşında miraca çıkmışlardı. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi günü doğmuş, pazartesi günü Mekke'den çıkmış, hicret etmiş, pazartesi günü Medine-i Münevvere'ye teşrif etmiş, pazartesi günü vefat etmiş, pazartesi günü miraca çıkmıştım. Daha evvel nübüvvetten önce de Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem yakaza aleminde, rüya aleminde onlarca kez miraç etmiştim. Fakat Fahri Kainat'ın bedenen miracı bir sefer olmuş. İşte miraca yönelik sual ve itirazlara mahal bırakmamak için Allah Burak diye bir sebep halk ediyor, Burak'a bindiriyor. Eğer rüyayla olsaydı Burak'a bindirmeyecektim. Eğer miraç rüya olsaydı Mekkeli müşrikler, Ebu Cehil, Velid İbni Mughire, Mutim İbni Adi gibi bu adi şahsiyetler miraca itiraz etmeyecekler, alay etmeyeceklerdi. Fakat miraç cismen, bedenen, ruhen meydana gelmiş bir mucizedir. Onun için Mekkeli müşrikler miraca itiraz ettiler, alaya aldılar.
Fakat Resul-i Ekrem Miraç'tan dönünce Mekkeli müşrikler hemen Ebu Bekir'e koştular radıyallahu anh. Senin sahibin arkadaşın böyle bir şey diyor. Eğer bunları Muhammed Resulullah söylüyorsa doğrudur. Daha da ötesine inanırım. Hazreti Ali kasem ediyor, vallahi Ebu Bekir'e Sıddık ünvanı alisi semalardan geldi. Allah ona Sıddık dedi. Ondan sonra bizler Ebu Bekir'i Sıddık diye onu yad ettik. Allah sıddıkiyet makamına eriştirsin. Allah bu miracı ümmeti Muhammed'inin terakki ve teallisine vesile eylesin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.